Bi Dolu Futbol YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. iki bin on iki bin yirmi yılları arasında lige damga vurmuş Juventus İtalya'nın açık ara en iyi takımıydı. Ligdeki kupalara ambargo koyan Juve rakiplerine şampiyonluk yarışında ihtimal bile vermiyordu. Ancak tüm dünyayı etkileyen pandemi Juventus'u da finansal açıdan etkiledi ve lige ambargo koyan o takımda işler bir anda tersine döndü. Finansal kriz ve usulsüzlük iddiaları Juventus'u hem idari açıdan etkilemiş, sportif başarı anlamında da geriye götürmüştü. Son dört sezonda ise şampiyonluk yarışından bayağı uzak konumdalar. Peki bu duruma nasıl geldiler? Gelin hep birlikte bakalım. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hazırsak Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Juventus Torino'da kurulmuş ve İtalyan futbolunun en başarılı ve en büyük kulüplerinden biri olarak bilinir. Toplamda altmış iki resmi kupası bulunan Juventus diğer İtalyan takımlarından daha fazla kupaya sahiptir. Juventus'un kelime anlamı ise gençlik anlamına gelmektedir. Bu ismin seçilmesine şaşılmamalı, zira kulüp bin sekiz yüz doksan yedi yılında lise öğrencileri tarafından kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında ise İtalya'nın köklü ailelerinden olan Agnelli ailesinin kontrolüne geçmiştir. Kulüp bin dokuz yüz üç yılından bu yana siyah beyaz çubuklu forma ve beyaz siyah şort kullanıyor. Başlangıçta takım oyuncularından birinin babasının temin ettiği pembe gömlek ve siyah kravatla maçlara çıktılar. Ancak yıkandıkça rengi solan gömleklerin değişim fikri alındı. Juventuslu oyunculardan biri olan İngiliz John Savage İngiltere'ye giderek dayanıklı renklere sahip yeni forma araştırmaları yaptı. Bir arkadaş tavsiyesi üzerine Notts County'nin de kullandığı siyah beyaz renklere sahip formaları görünce bunu kulübe sundu ve kulüptekiler bu renkleri kabul ettiler. Juventus'un amblemi ise bin dokuz yüz yirmi yılından bu yana oldukça değişti. Son değişiklik ise iki bin on yedi yılında gerçekleşti. iki bin dörtten bu yana kullanılan amblem çok sembol ve ayrıntı içerirken yeni amblem daha minimal ve daha sade tasarlandı. Sloganı ise daha çok siyah ve daha çok beyazdı. otuz altı İtalya Serie A şampiyonluğu, on dört Kupa İtalya, dokuz İtalya Süper Kupası, bir Serie B şampiyonluğu, iki Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Kupa Galipleri Kupası, üç UEFA Kupası, iki UEFA Süper Kupa, bir Intertoto Kupası ve iki kıtalar arası şampiyonluğu bulunan Juventus tarihiyle göz kamaştıran bir kulüp. Yerel liglerde en başarılı olan takım konumunda bulunan Juventus üç büyük Avrupa Kupası'nı kazanan dört kulüpten biri konumunda. Uzun süre yerel liglerde başarıdan başarıya koşan Juventus ilk Avrupa zaferini bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kazandığı UEFA Kupası'yla yakalamıştır. Avrupa Kupalarında yakalamış olduğu başarı grafiği bin dokuz yüz seksen beş yılında Şampiyon Kulüpler Kupası'nı alarak zirveye ulaştı. Ancak Liverpool ile oynanan finalde yaşananlar Heysel faciası olarak tarihe geçecek ve bu başarı gölgelenecekti. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte Brüksel'de oynanan final maçında Liverpool taraftarının İtalyan taraftarlara saldırması sonucu kale arkasında bulunan duvarın çökmesi ve taraftarların tel örgülere sıkışması sebebiyle otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. Olayları öğrenen futbolcular Alan Hansen, Kenny Dalglish gibi Liverpool efsaneleri maça çıkmak istemeseler de UEFA ve kulüp yetkilileri maçı oynatma kararı aldılar. Olaylardan sonra Britanya Başbakanı Margaret Thatcher bu hayvanların cezasını ben vereceğim diyerek Liverpool'un Avrupa Kupalarından süresiz olarak men edilmesini istemiş, UEFA yetkilileri bu durumu beş yıl ile sınırlandırmıştır.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Juventus aynı başarıyı tekrarlamış ve kupayı müzesine götürmüştür. iki bin üç yılında ise finalde Milan'a seri penaltı atışları sonucu kaybettiler. iki bin altı yılı ise Juventus için tam bir kaos ortamıydı. Kulüp Calciopoli şike davasında adı geçen takımlardan biriydi. Şubat iki bin altıda Juventus Genel Menajeri Luciano Moggi'nin telefon görüşmelerinde hakem ataması ve yönlendirmesi iddiaları öne atıldı. Bazı kulüp başkanları ve futbolcularla görüşüp maçların sonucuna tesir etme iddiasıyla dava açıldı. bir Mayıs iki bin altıda şampiyon olan Juventus'un şampiyonluğu tescillenmedi. yirmi iki Mayıs günü soruşturmaya A C Milan, Fiorentina ve Lazio gibi takımlar da dahil oldu. Kulüpler suçlu bulunmaları halinde küme düşme cezası alabilecekleri bildirildi. Bu gelişmeler üzerine Juventus teknik patronu Fabio Capello takımdan ayrılarak Real Madrid'le anlaştı. Cannavaro, Zambrotta, Thuram gibi yıldız isimler takımdan bir bir ayrıldı. Takımın ikinci kaptanı Nedved ise bu olaylar karşısında eğer bir takım küme düşüyorsa futbolcular gider adamlar kalır açıklamasıyla takıma bir alt ligde de liderlik edeceğinin mesajını verdi. on dört Temmuz iki bin altı günü açıklanan kararla Juventus ikinci lige düşürüldü ve puan silme cezası ile sezona başlayacakları bildirildi. Takımı hiç vakit kaybetmeden bir üst lige ulaşsa da değişime ihtiyaç vardı. Inter Mancini yönetiminde ligi domine ediyor ve Avrupa'da adından söz ettiriyordu. Milan'da da benzer bir yapılanma ve yıldız isimlerle kadro güçlendirilmesi söz konusuydu. iki bin on yılında Agnelli ailesinin bir üyesi olan Andrea Agnelli başkanlık koltuğuna geçti. İlk yapacağı iş ise İtalyan futbolunu avucunun içi gibi bilen Giuseppe Marotta'yı Juventus bünyesine katıp transferlerden sorumlu hale getirmek olacaktı. Marotta'nın tavsiyesi üzerine teknik adam koltuğuna Luigi Del Neri getirildi. İstenilen başarılar yakalanamayınca o dönem Bari, Atalanta ve Siena tecrübeleri olan teknik direktörlük pozisyonunda henüz kariyer başlangıcında bulunan Antonio Conte takımın başına getirildi. Conte eski bir Juventus futbolcusuydu ve camia dinamiklerine hakimdi. Çoğu taraftar o dönem için Conte ismine çok sıcak bakmasa da İtalyan futbol adamı Juventus ve sonrası yaşadığı kariyerle Agnelli'nin ne kadar doğru bir tercih yaptığını herkese gösterdi. iki bin on bir yılında Milan'dan yaşlı diye ayrılan Pirlo'yu takıma kazandırdı. Genç ve gelecek vadeden Arturo Vidal, Chiellini, Barzagli takıma monte edildi. iki bin üç yılından sonra ilk defa ligi şampiyon bitirdiler. Bu şampiyonluk bir dominasyonun başlangıcıydı. Bir sonraki sezon ise Pogba'yı bedelsiz olarak kadroya kattılar ve Bonucci, Barzagli, Chiellini savunma hattı, kalede Buffon'la birlikte o sezonu yalnızca yirmi dört gol yiyerek şampiyon tamamladılar. Bedelsiz alınan Pogba'nın gerek performansı gerek sonrasında Manchester United'a tekrar astronomik bir rakamla satılması Juventus'un bu tip transfer stratejisine yönelmesine sebep oldu. Bir sonraki sezon bedelsiz transfer furyası Carlos Tevez ve Llorente ile devam etti. Juventus topladığı yüz iki puanla rekor kırarak şampiyon oldu. üç sezon üst üste Conte yönetiminde şampiyon olan Juventus gözünü Avrupa kupalarına dikti. Conte ise böyle bir başarı için ciddi bir bütçeye ihtiyaç duyduğunu yönetime iletti. Yönetimden olumlu bir dönüş alamayınca karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdılar. Conte yerine getirilen isim ise Allegri oldu.
Allegri'den de istenen oldukça açıktı. Avrupa'da başarı. iki bin on beşte Allegri bu isteğe en çok yaklaşan teknik adam oldu ancak Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona'ya üç bir yenilerek finalden eli boş döndüler. Aynı başarıyı iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Dybala önderliğinde finale kalarak tekrarladılar ancak bu kez finalde bir başka İspanyol takımı Real Madrid'e dört bir kaybederek bir kez daha kupanın yanından sessiz sedasız yürüyerek tünele yöneldiler. Bütün bunlara rağmen İtalya sınırları içerisinde kazandıklarıyla ve Avrupa'da oynadıkları futbolla o dönem için dünyanın sayılı takımları arasında gösterilen görkemli bir kulüptü Juventus. iki bin on sekiz yılı kulüp efsanesi Buffon'un takımdan ayrılmasıyla o dönem bir revizyonun başlangıcına işaret ediyordu. Kadro yaş almış ve çoğu futbolcu artık kariyer sonuna yaklaşmıştı. Aynı zamanda transferden sorumlu Giuseppe Marotta takımdan ayrıldı. Onun yerine Fabio Paratici takıma getirildi ve kulüp bir seviye atlamak istiyorsa harcama yapmak zorunda diyerek rekor bonservisle Cristiano Ronaldo takıma katıldı. Cancelo ve Emre Can gibi takviyelerle takıma güç katkısı yapılsa da istenilen seviyeye çıkılamadı. Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'a elenen Juventus Allegri ile yollarını ayırdı ve takımın başına hücum futbolu oynatması için Maurizio Sarri getirildi. Sarri de beklentileri karşılayamadı. Takım ligi şampiyon bitirse de Sarri takımın köklü bir değişikliğe ihtiyacı olduğunu savunuyordu. Maurizio Sarri'nin yerine ise ülkemizde bir dönem Karagümrük'ü de çalıştıran Pirlo takımın başına getirildi. Aslında bu teknik adam modeli Conte modeline çok benziyordu. Yeni bir Conte yaratma amacıyla Pirlo takımın başına getirildi. Conte her ne kadar beğenilmese de Juventus'a gelmeden önce bir teknik adamlık geçmişine sahipti. Ancak Pirlo'nun ilk deneyimi Juventus olacaktı. Takımdan ayrılan oyuncular yerine gelen isimlerin çoğu sınıfta kaldı desek yeri, gol atmak için Ronaldo'ya bağımlı hale geldiler. Pirlo yönetiminde ligi dördüncü bitirdiler ve bu bir devrin sonu demekti. Pirlo sonrası tekrar Allegri takımın başına geçti. Zirveden uzak bir görüntü çizen Juventus geçmişte bonservissiz takıma kattığı oyunculardan yüksek verim alırken son dönemde Ramsey, Rabiot, Emre Can gibi isimler de bonservissiz takıma katıldılar ancak beklentileri karşılayamadılar. Yapılan yanlış takas hamleleri de üzerine bu işin tuzu biberi oldu. Aslında şu anki kadro pek yabana atılacak bir kadro değil. Dušan Vlahovic, Chiesa, Moise Kean, Bremer gibi önemli yıldızların yanında Kenan Yıldız, Fabio Miretti, Samuel Iling Junior gibi genç ve potansiyelli futbolcular bulunuyor. Juventus taraftarının düşüncesine göre bu takımın önündeki en büyük engel Allegri ve oynatmış olduğu çağ dışı futbol olarak gözüküyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.